Bu çay ne kadar da çağlarda eskiden. Suya atlardık, çocukken yüzerdik. Anam çamaşır yıkardı şu köşede.
Vurduğu tokmağın sesi yankılanırdı bozkırda.
İrfan diye bağırışı hala kulaklarımda çınlar. Muammer, İsin. Bilir miydik evlatlarının böyle olacağını?
Allah hüsnül hatime versin derdi hep. Dua ederdi. Hüsnül hatime, güzel bir nihayet. Kim bilebilir hikayesi nereye gidecek, ne olacak, ne olmayacak. Kim bilebilir oğlum?
Rüyalarını anlatırdı anam. Şu çaya. Rüyalarını anlatırdı. Ben de dertlerimi anlatsam, alıp götürse, ya beni ya dertlerimi alıp götürse.
Geçecek oğlum. Hepsi geçecek. Pişmanlığın gözyaşına hangi günah dayanmış ki? Senin hataların dayanamasın. Geçecek elbet.
Bir işimiz var dediydim baba. Ne işimiz var?
Bir emanet. Yerine ulaşacak bir emanet. Hadi gidelim.
Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri.
Ne yapıyor bu adam?
Ölmüş karısına güneş taşıyor.
Tuttum seni.
Kalburla mı?
Attım içeri.
Deli yani ha?
Tuttum seni.
Kim deli, kim akıllı bilebilir misin? Hangimiz daha deli bilebilir misin? Selamun aleyküm muhterem.
Ha. Aleykümselam Ciritçi Abdullah.
Sana dünürünü getirdim.
Dönür mü?
Selma gelinimizin babası Adem Bey.
Ne Ademliğim kaldı benim, ne beyliğim. Kimi deli der bana, kimi divane.
İsimlerin, sıfatların ne önemi var muhterem? Benim oğlumun adı da İrfan.
İrfan ha? Neyi bilebilmiş sordun mu ona?
İsmini ben okudum kulağına. Anadolu'nun irfanıyla dolsun diye.
İrfan yaralanmış Ciritçi Abdullah.
İnsanlık yaralanmış muhterem. Anadolu'nun irfanı yaralmadan mı kalacaktı?
Ölmemiş yine de. Bu da bir şey.
Emanetlerini getirdim sana. Oğlumu da yürüyüşe çıkardım. İstedim ki dünürüyle tanışsın.
Gurbet var senin gözlerinde. Gurbet gitmemiş içinden. Ne yana baksan gurbet. Ne yana gitsen gurbet. Kendinin gurbetindesin sen. Yaralarımız aynı seninle. Ama iyileşmez bu yara. İyileşmez. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri.